Evet sevgili izleyiciler, hanımların uğrak bir yerine bir kez daha geldik. Yeni açıldı burası. ALMİRA Güzellik Merkezi ve buranın sahibi Elif Hanım yanımızda şu anda. Alper Bey de kendi eşi zaten. Ee, önce hayırlı olsun diyorum Elif Hanım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, burada ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Epilasyon, cilt bakımı, tırnak, tüm hizmetleri veriyoruz.
Peki sadece bayanlara mı hizmet, erkekler de var mı?
Erkeklere de hizmet veriyoruz.
Evet, duydunuz değil mi sevgili izleyiciler? Artık e, güzellik merkezleri sadece kadınlar için değil, erkekler, özellikle erkekler. Çünkü e, nasıl diyelim, e, çirkin kimse yoktur, bakımsız insan vardır, doğru mu?
Aynen öyle, evet.
Peki e, çalışan ekibinizde doktorlarınız var mı? Cerrahi müdahaleler yapabiliyor musunuz?
Klinik hizmet maalesef vermiyoruz. Daha sonra ilerleyen zamanlarda vereceğiz.
Bu ilk şubeniz oluyor.
Evet, ilk şubemiz.
İnşallah inşallah böyle şubeler fazlalaşacak, markalaşacağız.
İnşallah.
Ondan sonra da ne yaparız? Franchising şubeler vermeye başlayacağız.
Evet.
Genelde öyle.
İnşallah.
Evet Alper Bey, sizden alalım duygu düşüncelerinizi.
Teşekkür ediyoruz. Herkes için hayırlı olmasını dilediğimiz, işte hizmet verebilmek için e, Elif Hanım'la beraber yola çıktığımız bu yolda inşallah herkesin temennileri son olarak,
Güzellik merkezi.
yani benim çok branşım değil.
Çünkü ben sizi tanıdığım için biliyorum.
E, konu olarak konu olarak konu aynen tekstille uğraşıyoruz.
E, tekstille uğraşıyorsunuz.
Eğlence eğlence merkeziyle uğraşıyoruz.
Ortaköy'de mekan, eğlence mekanlarımız var.
E, Elif Hanım'ın m, branşı, biz de ona destek vermek için buradayız. Yanındayız.
Hayırlısı olsun diyelim.
Katılım sağlıyoruz.
E, birazdan açılışımızı yapacağız zaten.
İnşallah kısmet olursa.
Kurdele kesimini yapacağız. E, izleyicilerimize yeni yıla girdik biliyorsunuz. E, bir mesajınız var mı? Ne söylemek istersiniz?
Yani yeni yılda
Sağlık, mutluluk, huzur, para.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Evet sevgili izleyiciler, şöyle söyleyelim. Ee, buranın adresini de, yani insanlar size nasıl ulaşacak? Nereden bulacaklar? Beykent burası.
Beylikdüzü Beykent'teyiz. Instagram sayfamızdan bize ulaşabilirler.
E, nedir Instagram?
ALMİRA Koçaklı Beylikdüzü Şubesi.
Bir daha alayım.
ALMİRA Koçaklı Beylikdüzü.
Peki, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.